<laughs>
Hello.
Hello, çok şıksın.
Evet.
Her şey iç içe.
Bir soğuk terminal, şey, soğuk mola yeri, üşüme şeyi.
Terminal derken.
Hayalimiz buydu ama. Tatile gidip bir mola verip üşümek, evet.
Üşümek. Çok iyiyiz. <laughs> Üşüyenzi.
Metin yazıyor bunda.
Hazır mısınız?
Benim arabam.
Gidiyoruz.
Adios.
Haydi.
Hadi gidelim.
Devam. Biz sıcak istemiştik Metin. Ne aldın?
Tatile gidiyoruz. Soğuk aldım ben.
Hani hava soğuk ya.
Herkes.
<laughs>
Biz üşü üşümüştük ya.
Arabada araba ısınır şimdi ben.
Üşümüştük.
Sıcak klima açarım hadi.
Açmıyorsun ki onu da.
Ya niye açmayayım ya? Isıttık işte.
İyice donacağız.
Haydi haydi.
Artık yola çıkıyoruz. Biz şimdi e, Kuşadası'na gidiyoruz. Elif, ben ve Metin. Ailemizin bireyi. Hey birey.
Or ortağımız.
Merhaba.
Evet, şimdi Kuşadası'na doğru yola çıktık. Afyon'da bir mola verdik. Kaç saatlik yolumuz kaldı? Bir beş saat falan kaldı herhalde.
beş saat oldu mu ya?
Orada Mehtap'la kalmadı mı beş saat?
Beş saatlik yolumuz kaldı.
Daha azdır.
beş saatlik yolumuz kaldı.
Ha, pardon.
Demek işte işte. Evet. İşte öyle. Yılın ilk tatili. Ne hissediyorsunuz? Şunu alayım buradan.
Sene geç kalmış hissediyoruz.
Tatil istiyoruz. Evet, tatil istiyoruz.
Yaz bitiyor, biz daha yeni tatile gidiyoruz.
Hava hala buz olması.
Arkadaşlar, hava şartları evet birazcık şey ama
Isınmış ama ya, iyi değil mi hava?
Ama
gecenin soğuydu o biraz da tabii.
evet, sen bizi üşüttün.
İyi de ben şoförüm, biraz ayık kalmam gerekiyor.
Şoför kısmı her zaman üşütür.
Biraz daha kalın giyinmeniz lazım.
Ben de soğuk kahve içtim. Daha önce hiç tüketmemiştim.
Evet. <laughs>
Hep sıcak, niye hep sıcak içiyormuşuz diye.
Ben soğuğu dinlememişim. Kendi bildiğime göre iş yaptım ama.
Hiç sormadın ki.
Sormadım mı?
<laughs>
Sordum ama boyunu sordum, hangi boyu içeride.
Biz sıcak istemiştik. Metin kendi kendine soğuk alıp bizi tekrardan üşümeye mahkum etti.
Getir. İyi de tatile giderken de sıcak kahveyi yani şey yapamadım.
İyi oldu ama yani soğuk.
İyi misin öyle?
Gayet başarılı, çok rahat. En konforlu yolcu benim.
Neyse.
Neyse.
Şimdi sab gecenin soğuğu geçti en azından.
Neyse, ferahladık Allah'tan.
Ya.
Şimdi ne kadar yolumuz kaldı? Dört buçuk saat diyor.
Dört buçuk saat mi?
Hı?
İşte beş desen onu.
Aynen öğlene inşallah on iki buçuk diyor. Bir de orada olsak hani on iki bir tuvalet molası. <laughs> Çok kahve içiyoruz, tuvalet önemli.
Tuvaletim geldi. Şoför tuvaletim geldi.
Ondan şu elini biraz indirir misin? Araba yok. Yani araba varsa arabanın içine girmeyelim.
Otomotivden gelme olduğu için.
Açarız.
Muhtemelen öyledir, doğru.
Kanalımıza hoş geldin Mehtap'cığım.
Dediğim gibi sadece törende okula geldiğini hiç görmedim.
Hello.
Törende
Elo sen de böyle içer misin?
Normalde belki gene gelmez o da.
Sağ ol.
İşte ayağını çocuklarına bırakacak.
Kanalımıza hoş geldin.
Çocuklarına bırakacağı için ister istemez şey yapar.
<laughs> Neden hayır gelmedin mi?
Hayır gelmiyorum.
<laughs>
Onları tutsun diye ayakları.
Aa, denize gidiyoruz kızlar. Hazır mısınız? Başlatıyorum. Ha?
Almıştım. Başlat. Metin yoldan sola çıkacağız, döneceğiz.
Tatili başlatıyorum Mehtap'cığım.
Başlat.
Evet Mehtap, nereye geldik?
Burası sevgi plajı.
Ha.
Yani <laughs>
Sevgi. Sevgi dolu.
sevgi dolu, evet. Halk plajı. İstersen kiralayabilirsin. İstersen sandalyeni getirip şey, şey
Neyi? Ne kadar şezlonglar?
hiç bilmiyorum. Biz fakirler kendi sandalyelerimizi getirip oturuyoruz genelde.
Ay selam.
Burası duşluk. <laughs>
Duşluk. <laughs>
Banyoluk orası.
Banyolu.
Burası banyoluk.
Biz genelde şu tarafa gidiyoruz. Oralarda duruyoruz. Burası bu baca, Bacanaklar kafenin şeyi.
Ha gördüm.
Aha.
Beach'i.
İstersen aynen kiralayabilirsin de gerek yok. Şu ileride de öyle yerler var.
Fakirler o köşede mi oturuyor?
Biz fakirleri oraya atıyorlar.
Oturalım bakalım.
Evet.
Fakir olarak. Metin.
Arkadaşlar böyle.
Merhaba.
Yine almışsın arkadaşını.
Evet. Satışa başlayacağım şimdi. Soğuk meyve suyu.
Bir lira, bir lira, bir lira. Şey vardı ya, bir lira, hatırlıyor musun adamı?
Tatilin parası. Hangi?
Peçete satıyordu ya, bir lira, bir lira, bir lira.
Hatırlamadım.
Dershanenin önünde.
Hatırlamadım.
Peki. <laughs> Bu akanlar alın teri değil.
Başladık mı? Deniz tuzu.
<laughs> Çalış, çalışılmış.
Yalnız deniz tuzu. Tuzu. Deniz suyu diyeceğiz.
Tuzlu.
<laughs>
<laughs> Deniz tuzu.
Tuzu. O da yeni çıkmış.
Yanar mıyız ya bu güneşte?
Selam bacı kardeş.
Hay.
Yanar mıyız kızlar?
Alfa yattı güneşlenmeye.
Vücudumu biraz D vitamini alsın.
Bedenim.
Ah.
Hassas vücudum buna hazır mı?
Şöyle bir yerleşeyim, kuma bir şeklimi aldırayım. Üçgen vücudumu.
Bedenimle.
Ah, bence hazırız.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız? Evet gerçekten.
Ben hazırım, sen hazır mısın?
<laughs> Ben iyiyim, sen iyi misin? Bakalım göreceğiz. Şimdi Kuşadası'ndaki halk plajına geldik. Neydi adı? Söylemiştik biraz.
Sevgi plajı.
Sevgi plajı. Gerçekten sevgi dolu arkadaşlar burası.
Sevgi pıtırcıkları.
Evet.
Hiç amele yok.
İsterseniz şezlong kiralayabiliyorsunuz ama hiç kimse kiralamıyor.
Biraz da pandeminin etkisi var galiba.
Biz de kiralamadık tabii ki de.
Fakirlik forever.
<laughs> Havlunun üstünde yatıyoruz. Böyle daha ya salaş bir ortam. Yani istesek kiralarız. Ama istemiyoruz.
Benim bakışım. <laughs>
Ama istemiyoruz değil mi Elif?
Ama istemiyoruz. Peki ikimizin ortasından gelen teyze.
Pandemi var, dezenfekte edemeyiz şezlongu.
Evet. Bu yüzden yani. Ablacığım çekil arkadan.
YouTube telif uygulayacak başka insanları çekiyorsun diye. <laughs>
Pardon ya.
Evet. Tatilimizin ikinci günü Şirince'ye geldik. Buraya bir bakacağız. Çok güzel gözüküyor. Misafirlerimiz. Eren!
Evet Hazal, nasıl buldun Şirince'yi?
Güzel şeye benziyor. Cumalı Kızak'a benziyor.
Evet ama burası
Ama çok güzelmiş şey. E, etrafındaki yerler işte dağ manzarası çok güzel.
evet daha büyük.
Güzel kafeler de var işte. Şarap alabileceğimiz yerler de var.
Hı hı.
Bir yerde oturduk şimdi.
Aha.
Orası da güzeldi. Bir şeyler içtik. Soğuk soğuk. Şimdi fotoğraf çekine çekine gidiyoruz. <laughs> Dura dura.
Evet, yollar
Saat işte dört şu anda mesela ama sıcak.
ama güzel yine. Bizim
Kuşadası'nın şeyi, havası nemli değil mesela, güzel.
bence ya da bizim geldiğimiz döneme denk geldi.
Evet ama bir sevdim yani.
Ee, esiyor. Dağların çok büyük avantajı var. Yolları fena değil. Şirince'nin yolu biraz e,
Yani bir kere görmek için gelinir bence Şirince'ye.
birazcık dönerek geliyorsunuz ama genel olarak evet.
Çok güzel.
Direkt şeyin klimalarını
Üçüncü günden günaydın.
Günah.
Günah.
Günaydın.
Günaydın. Maskeli. Evet, bugün Milli Park'a geldik. Mehtap.
Şimdi en son koyuna gidiyoruz. Dört koy var.
Evet, anlat bakalım bizi.
Ee, ilk koyu İçmeler, son koyu Karasu. Ee, ilk koyu kumlu. Bayağı bir sığ deniz. Gidiyoruz gidiyoruz hala dizimizde. <laughs> Diğer üç koy da taşlı. Ama en son koy iri taşlı olduğu için rahatsız etmiyor ve denizi çok berrak. Çok rahat bir şekilde denize girip çıkabiliyoruz. Taşları rahatsız etmiyor.
Evet, göreceğiz bakalım. Bu kadar övdü.
İnşallah bok çıkmaz arkadaşlar.
O da çıkabilir.
Yani
Pek güvenmiyorum da.
bilemiyorum da. Öyle.
Şimdi yoldayız. Girdik Milli Park'ın içine.
Bir Milli Park'ın içi altı yedi kilometreden fazla tahminimce.
Evet, şimdi gösteririm zaten.
Yani bayağı gidiyoruz. Şu an ilk koyu geçtik. İkinci koya yaklaşmak üzereyiz. İçerisi bayağı uzun. Arada bir yollarda domuzlar çıkabiliyor, yaban domuzları. İnşallah denk gelirse videoda.
Arkadaşlar, domuz dediğiniz pembe olmaz mı ya? Buradaki domuzlar siyah.
Aa, Hazal hayal dünyasında yaşıyor. Fazla çizgi film izlemiş.
Ben un- <laughs> unicorn bekliyordum herhalde.
Evet.
Dün gerçekten şey, domuzları gördük simsiyah, bir sürü yavru yavru.
Yavru yavru.
Ama pembe değillerdi. Nasıl oluyor bu iş? Etleri daha mı iyi? Bir tadına baksak mı? Dün çok güzeldi ama Şirince'ye gittik. Şirince'den sonra Kadılar Plajı'na gittik. O plaj pek güzel değildi, biraz kirliydi. Biraz değil hatta bayağı.
Biraz değil, bayağı, çünkü
Deniz kirliydi deniz.
Evet, deniz kirliydi.
denizin kendi pisi de vardı yani, kirlisi.
Aslında güzeldi, böyle gidiyorsun gidiyorsun hala şey boyunda. Ama çok pisti.
Ama işte canım.
O yüzden bir kere girip
Bir de koy şeklinde, öyle açık değildi değil mi? Öyle olunca da pis tabii ki pislikler gitmiyor.
güzel değildi dünkü deniz, no. No. Şimdi buraya bir göstereyim size.
Hani
Homurduyor bunlar ya. Evet, homurduyorlar zaten. Aç şu an. Bak şu an burada masada kimse olmasa bizim masaya
Aa, çantaya girdiler orada.
Çantan var orada.
Tabii tabii tabii.
Aa, bunlara çanta. Çöp mü acaba?
Yere koymayın da.
Çöp mü?
Aldı gidiyor bir şey.
Çöp bence o.
Domates.
Ya bak bak kendi başına. Bizim burada bir şey yok.
Yine bir taş baş atın da buraya çok yaklaşmasınlar. Bunlar aç şeyine saldırmasınlar.
Kuşadası'nda son turumuz Zeus Mağarası. Zeus Mağarası'na gidiyoruz. Oranın özelliği, bakacağım suya göre.
Ben yüzmeyeceğim. Sen yüzecek misin? Oranın özelliği böyle bir mağara gibi bir yer var.
<laughs> Suya göre değişir.
İçinde su su var ama bu çok soğuk. Genelde kalabalık oluyor ama bakalım şimdi de aynı kalabalık var.
Merhaba. Sağ ol canım.
Merhaba.
E bize var dendi.
Var dediler.
Peki bu su nereden geliyor Mehtap?
Onu bilmiyorum. <laughs> Bilemem ki.
Onu bilmiyoruz. Şimdi bir gireceğiz bakalım. Ben şeyde de görmüştüm, Google'a yazmıştım. Kuşadası'nda gezilecek yerler.
Bravo. Çok zeki kızımız. Gideceği yerleri ilk önce Google'dan.
Ben yazarım. Önce bir Google'a sorarım, sonra
Google amcamız sağ olsun ilk önce o yardım ediyor. Sonra biz geziyoruz. Bakalım Bodrum'da da aynı şeyi sergileyecek mi?
Evet gözüme. <laughs>
Şey.
Gözüme girdi. <clears throat> Neyse.
Neyse Allah'tan.
İş kazası diyelim.
Hiç iş güvenliği yok.
Evet.
Sıfır.
Şimdi Zeus mağarasına doğru gidiyoruz. Bakalım nasılmış.
Mülteci gibi görünüyor.
Fincanı fincanlar oradan.
Zeus mağarası bildiğiniz İstanbul'daki şey.
Mülteci.
Arkadaşlar evet buradaki.
Bebeği sokuyor suya ya, bir bak.
Neden?
İnsan kaçakçılığı burada.
Neden peki? Şey Fıskiye, Fıskiye'ye girsek daha iyi Ankara'daki.
Aha yandı.
Bravo. Ne düşünüyorsun Elif?
Çok kötü bir yer. Gelmeyin boşuna.
İnsan kaçakçılığı burada başlıyor.
Bizi buraya mı getirdin?
Burada yüzmek, dalmak yasakmış. Çek bakayım aşağıya.
Zaten yasak. Neredeyse biz oradayız.
Yüzmek de mi yasak?
Vallahi yasak. Öyle yazıyor.
Yüzmek yasak.
Ya beni çek, feda ettim kendimi senin YouTube kanalı için.
Ayağına terli.
Niye? Oo. Şurada bir de o serinliği hissediyorsun.
Girme sakın. Pardon.
Buyurun efendim, ben size yerimi verebilirim.
Teşekkür ederim. Metin. Girme.
Toplandı, toplandı. Girsin kız, çocuğu engelleme, girsin çocuk.
Ya ne bileyim çok pis duruyor ya. Yaptım gel.
Yürü, yürü.
Metin.
Girecek ya, girecek.
<laughs> Sen girme.
Crocs'ları kaybedecek o değil de orada şimdi. Baksana abi ya, istiyordur eminim girmeyi.
Metin. Duymuyor ki.
Ya soruyorum.
Bak aa, Ruslarla hemen sohbeti oluşturdu.
Karılarla yukarı çıkınca fight. Meto. Meto.
Metin.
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 Duymuyor olamaz bence. Metin. Ben bağırsam duyar da burada herkes dönüp bize bakar.
Duymaz olur mu? Metin.
Hop. Bağırayım mı?
Bak başına nasıl yatıyor. Amele.
Gusül alıyor şu an.
Metin! Gireceksen gir.
Gir hadi gir gir. Gir gir.
Ruslarla konuşacağına gir suya.
Ama dur, soğuk galiba.
Ama bir açıklamaya geliyor bir saniye.
Bayağı soğuk ya. Şu pet şişelere bak. Ya sıçıyorlar her yere işte ya. Şu dona ne diyorsun?
<laughs> Harbiden.
Ne oldu?
Şuradan inince bir serinlik vuruyor böyle.
Soğuk.
Çok ferah bir havası var. Bence gelin.
Biz girmeyeceğiz. Sen gireceksen gir hadi.
Çok da soğuk gelmedi.
Tamam bence gir çık hadi.
O zaman gel.
Atla, atla.
Gaz veriyorlar yani.
Atla, atla.
Kartlarda görünmüş giriyormuş. <laughs>
Günaydın. Kuşadası'nda son günümüz artık. Tatilimizi burada bitiriyoruz. Değil mi Metin?
Evet.
Çok güzeldi Kuşadası. Havası falan çok güzel. Yani böyle şey, hmm, hani emekli olup gelinecek bir yer. Ama havası böyle nem yok. O yüzden çok rahat ettik. Şu anda bile işte sabah hani bu sıcak bile rahatsız etmiyor insanı. O yüzden çok mutlu ayrılıyoruz. Burası da Mehtapların evi. Kaldığımız üç gün boyunca. Herkes eşyalarını yerleştiriyor. Çünkü hep beraber şu anda Bodrum'a geçiyoruz.
Yok. Öne asma olmaz ha.
Mehtap'cığım, günaydın.
You know. Valiz yerleştiriyoruz da.
Evet, valiz yerleştirmece. Evet, Kuşadası böyleydi. Bir sonraki vlog Bodrum. Kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.